Siz o değişim nehrine adım attığınız anda ve bilinçsiz benliğinizin farkına varmaya başladığınızda ağzınızdan çıkan sözlerin bilincine varıyorsunuz. Daha önce bilinçsizce söylediğiniz sözleri ve sergilediğiniz davranışları fark ederek duygusal durumlarınızı düzenlemeye başlıyorsunuz. Çünkü farkındalık arttıkça bilinçsizce davranışlarınız da giderek azalır. Bu, dönüşüm yolculuğunun en temel adımıdır. Kendi farkındalığınızın gücünü anlamak, kişiliğinizin kişisel gerçekliğinizi yarattığını anlamak bu süreçte önemli bir farkındalıktır. Kişiliğiniz, düşüncelerinizin, inançlarınızın ve alışkanlıklarınızın bir toplamıdır. Eğer yaşamınızın belirli bir yönünden memnun değilseniz, dönüp kişiliğinizi incelemeniz gerekir. Çünkü gerçekliğinizi değiştirmek için önce kendinizi değiştirmeniz gerekir. Eğer içinizde bu değişiklikleri yapmaya başlıyorsanız, bir iç mimar gibi çalışıyorsunuz demektir. Bu, iç dünyanızda köklü bir yeniden yapılanma sürecidir ve sizi yeni bir gerçeklik yaratmaya hazırlar. Eski alışkanlıklarınız ve düşünce kalıplarınız yerlerini daha güçlü bir gerçekliğe bırakır. Artık kendinize hayatta yeni deneyimlere yer açmak için fırsat tanıyorsunuz. Değişim çabalarınızın farkına vardığınız anlar, evrenden gelen işaretler ve ödüllerle karşılaşmanızı sağlar. Bu ödüller bazen bir olay, bazen bir kişi, bazen de bir içsel farkındalık anı olarak kendini gösterebilir. Her biri sizi bir adım daha ileriye taşır. Örneğin, günlük hayatınızda daha önce fark etmediğiniz bir davranış kalıbınızı keşfetmek, bir alışkanlığınızın nedenini anlamak ya da bir insanın size ayna tutması bu ödüllerden biri olabilir. Bu farkındalıklar sizi daha bilinçli kararlar almaya ve daha özgür bir yaşam sürmeye yönlendirir. Bu süreçte zihninizde de fiziksel değişiklikler meydana gelir. Yeni düşünce ve davranış modelleri geliştirdikçe beyninizde yeni nörolojik bağlantılar oluşur. Beynin esnekliği, yani nöroplastisite, değişimin mümkün olduğunu bilimsel olarak kanıtlar. Eski alışkanlıklarınızı bıraktıkça ve yeni alışkanlıklar geliştirdikçe beyniniz yeniden şekillenir. İçsel durumlarınızı düzenlemek için bu çabayı her gün tekrarladığınızda zihinsel yapınız güçlenir ve odaklanma kapasiteniz artar. Kendi düşüncelerinizin gözlemcisi olmak bu sürecin temel taşlarından biridir. Kendinize şu soruyu sormanız gerekir. Benim düşüncelerimi kim gözlemliyor, davranışlarımı kim analiz ediyor? Bu sorunun yanıtı sizin gerçek benliğinize ulaşmanız için bir rehberdir. Gerçek benliğiniz sizin özünüzdür.
Bilinçli farkındalık sizi otomatik programların dışına çıkarır ve özgürleştirir. Ancak bu özgürlük sabır ve çaba gerektirir. Daha önce de belirttiğimiz gibi davranışlarımızın %95'i bir tür otomatik programdır. Eğer şu anda bu programların farkında değilseniz onları çalıştırmaya devam ediyorsunuz demektir. Bu programları kırmak tıpkı bir hayvanı ehlileştirmek gibidir. Bilinçsiz olan bu kısmınızı yeniden eğitmek, irade ve sürekli bir pratik gerektirir. Ancak bunu başardığınızda artık dış dünyadan gelen etkilere bağımlı olmadan mutlu olabilirsiniz. Çünkü mutluluk artık içinizde gerçekleşen bir dönüşümün doğal bir sonucudur. İçinizde gerçekleştirdiğiniz bu değişimlerle kendinizi daha değerli hissetmeye başladığınızda evren de size yalnızca hak ettiğiniz şeyleri sunar. Ancak burada önemli bir uyarı vardır. Eğer eski alışkanlıklarınıza geri dönerseniz değişim süreci kesintiye uğrar. Sabah uyandığınızda eski alışkanlıklarınızı tekrarlayıp aynı düşüncelerle güne başlarsanız kendinizi eski bir döngünün içinde bulursunuz. Günlük hayatınızda aynı seçimleri yapar, aynı alışkanlıkları ve davranışları sergiler, aynı tanıdık deneyimlere yönelirsiniz. Bunların hepsi duygusal bağımlılıklarınızı ve kimliğinizi onaylamak için yaptığınız otomatik tekrarlardır. Bu döngü, insan hayatında sıkça karşılaşılan bir labirenttir. Eğer bu döngüyü tekrar tekrar yaşarsanız, aynı şekilde düşünüp aynı seçimleri yaparak aynı sonuçları almaya devam edersiniz. Böyle bir durumda yaşamınız sonsuz olasılıklarla dolu olan kuantum alanındaki potansiyellerden uzaklaşır. Bunun yerine kendinizi devasa bir deneyimler labirentinin küçük bir köşesinde dönüp dururken bulursunuz. Sürekli bir çember içinde hareket ederek aynı sonuçları almaktan kurtulamazsınız. Bu durumdan kurtulmak için önce neden orada olduğunuzu anlamanız gerekir. Eğer hayatınızdaki değişim eksikliğini sorguluyorsanız, suçlayacak birilerini arıyorsanız, bahaneler uyduruyor veya kendinize acıyorsanız bu döngüyü sürdürüyor olabilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu döngüde sıkışıp kalmak zordur. Yeni bir gelecek yaratmak istiyorsanız eski seçimlerinizden ve alışkanlıklarınızdan vazgeçmek zorundasınız. İşte değişimin en zor kısmı da budur. Alışkanlıklarınızı, aynı davranışları ve sürekli olarak aynı duygusal deneyimleri istemekten vazgeçtiğinizde kendinizi o küçük labirentten çıkarabilirsiniz. Tanıdık hayatınızdan uzaklaşabilir ve yeni bir deneyim yaşamaya başlayabilirsiniz. Eğer gerçekten bu noktaya ulaşmak istiyorsanız, hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yerde, hiçbir zamanda olmayı başarabilmeniz gerekir. Bu, tüm olasılıkların mevcut olduğu sonsuz bir farkındalık alanına geçmek demektir. Büyük bilinçle birleşmek, bu farkındalık alanında mümkün hale gelir.
Ancak bunun için sınırlı benliğinizin bazı yönlerinden vazgeçmeniz gerekir. Her gün bu dönüşüm için adımlar atarsanız ve kendinizden bazı parçaları bırakmayı öğrenirseniz, beyniniz daha bütünsel bir şekilde çalışmaya başlar. Zihninizin farklı bölgeleri birbiriyle uyumlu hale gelir. Daha önce bir kişi, bir yer ya da bir şeyle bağlantılı olan bu nöral ağlar artık dikkatinizi onlara vermediğinizde etkisiz hale gelir. Onlara bağlı duygusal bağlantılar zayıflar ve yok olur. Artık bölünmüş hissetmiyorsunuz. Dikkatiniz çok daha az dağılıyor. Eğer gününüzün büyük bir kısmını Facebook mesajlarına, WhatsApp sohbetlerine, e-postalara ve telefon görüşmelerine ayırıyorsanız, dikkatiniz bölünüyor demektir. Bu tür alışkanlıklar zamanla rutin hale gelir ve bunları tekrar tekrar yaptığınızda dikkat süreniz kısalır. Ancak bu durumdan kurtulmak için çaba sarf ederseniz, sosyal medyanın ve dijital dünyanın hakimiyetinden çıkabilirsiniz. Bu araçlarda yanlış bir şey yoktur. Ancak kontrolü ele alamazsanız sizi esir alırlar. Sabah uyandığınızda, "Bugün benim günüm, bugün hayatımın her alanında büyüklüğümü ve gücümü göstereceğim" diyerek kendinize bir hedef koyduğunuzda ensenizde tüylerin diken diken olduğunu, içinizdeki güçten ilham aldığınızı hissedersiniz. Böyle bir motivasyonla hareket ettiğinizde zamanınızı ve enerjinizi değerli benliğinizin gelişimine yönlendirirsiniz. Bu bilinçle çalışarak hayatınıza yeni bir yön verir ve geçmişteki gerçekliğinize bağlı duygusal ve nörolojik ağları etkisiz hale getirirsiniz. Bilinmeze adım attığınızda bilinmeze aşina olmaya başlar ve orada huzur bulursunuz. Eğer kişiliğinizi bu yeni alanla bağlantıda tutmayı başarırsanız, tüm olasılıkların var olduğu büyük aklın alanıyla bir bağ kurabilirsiniz. Bu noktada artık eski labirentin içinde kaybolmaz, aksine labirenti yukarıdan izlersiniz. Yeni bir bakış açısıyla o alanı başka bir boyuttan görürsünüz. Hiç fark etmediğiniz fırsatlar gözünüzün önünde belirir. Çünkü artık eski boyutta değil, tamamen farklı bir boyutta var oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.